Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları beş ve beşin katları artı iki kenar ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanacağım. Siz elinize hangi şişiniz rahat geliyorsa, hangisiyle güzel örüyorsanız arkadaşlar onu alabilirsiniz. İpimiz Alize Baby Best antibiyotik özelliği taşıyan bambu karışımlı iplerimizden yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden kod numarasını göstereyim. Almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Modelimi anlatabilmem için kısa bir lastik attım. İlmek attım pardon, lastik örmedim. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. İpinizi şişinizi ayarladıysanız beraber örgümüzü yapalım. Evet, bu ilk sıramız modelimize dahil değildir arkadaşlar. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm kenar ilmeğimden hariç. Bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi birlikte topluyorum. Kesiyorum, tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş ilmeğimi tekrar düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada beş tane ilmeğimi ters örüyorum. Arttırmalarımı ve diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
Örgümü çeviriyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada beş tane ilmeğimi kesip iki ilmek arttırma yapmıştık arkadaşlar. Tekrar bir arttırma yapıyorum. üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört ilmeğim oldu. Bir arttırma daha yapıyorum. beş ilmeğim oldu. Tekrar beş ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Arttırma yaptığım ilmeklerimi de ters, diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm, sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırma yapıyorum. Buradaki beş tane düz ilmeğimi topluyorum. Şöyle sayalım, beş tane düz ilmeğim, bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Buradaki beş ilmeğimi de topluyorum. Kesme yapıyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırma yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arttırmamı ve diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümüzün ters yüzünde bir işlem yapmıyoruz. Ön yüzden modelimizi kuruyoruz. Ters yüzden ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Evet, bir modelimiz çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci modelimizi, orta modelimizi de kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırma yapıyorum. Buradaki üç tane ilmeğimiz var. üç ilmeğimizi arttırmamla beraber iki, üç, dört, bir arttırma yapıyorum. Ve ortadaki beş tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Bir arttırma yapıyorum. Kestiğim ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada ortadaki beş tane ilmeğimiz var. Şimdi ortadaki modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bir arttırma yapıyorum. beş ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir saniye, burada ip, ipimiz arası açılmış. Evet, tekrar ilmeklerimi geçiriyorum. Arttırmamı yaptım. beş tane ilmeğimi toplayarak kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters yüzünde ters olarak örüyorum. Bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar örgümüzün ters yüzünde. Bütün sırası gelen ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi bir arttırma yapıyorum. Pardon. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada üç tane ilmeğimiz var. Bir arttırma yaptım. üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve bir tekrar arttırma yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi beşe tamamlamış oluyorum. Kestiğim ilmeklerimi tekrar beşe tamamlamış oluyoruz.
Evet, bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ters örelim örgümüzün ters yüzünü. Örgümüzün ön yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırma yapıyorum. Buradaki beş tane ilmeğimi kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. Bir, ortadaki beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki beş tane ilmeğim. Tekrar arttırma yapıyorum. beş ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Arttırmamı yapıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay, çok da basit. beş ilmekten oluşuyor. Evet, ilerledikçe daha da güzel oluyor modelimiz arkadaşlar. bir, iki, üç tane modelimizi kurmuş olduk. Tekrar ortadaki ilmeklerimizi beş yaptığımızda ortadaki ilmeğimizi kesiyoruz. Modelimiz çok basit. Şöyle göstereyim ters yüzünde. Ters yüzü de güzel. Ön yüzü de farklı bir güzel. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, bu rengime de çok güzel oldu. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, yakadan başlama, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, etol şallarda, her türlü örgüde kullanabileceğimiz güzel, kolay bir model anlatımı yaptım sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.